Parayı kaldırdık Şükrü.
Aynen öyle. Elimizde hiç ilaç kalmadı. <laughs>
Ah, ah. Ne demişler? İşten artmaz, bitten artar.
O laf öyle değildi abi. Pek uymadı.
Uyusa da parayı kaldırdık, uyumasa da parayı kaldırdık Şükrü. Yalnız ben kaşınmaya başladım Şükrü. Bit bize de bulaşmış olmasın oğlum.
Kaşınmaya mı başladın?
Evet Şükrü, dün akşamdan beri ara ara kaşınmaya başladı kafam.
Psikolojiktir be abi. Takma kafana. Oo, sen dedin ya. Şimdi benim kafam kaşınmaya başladı Hüseyin abi. Tamamen psikolojik bu olay.
Psikolojik falan değil oğlum bu. Resmen bitlendik.
Vay, siz de mi bitlendiniz lan? Dur bir bakayım Hüseyin.
Neye bakacaksın oğlum? Bitlendik galiba işte.
Ana bit kaynıyor lan kafan.
Eyvah. Şimdi mahvolduk abi. Elimizde hiç ilaç kalmadı. Hepsini sattık.
Bende var. İsterseniz satarım size. Aldığım fiyatın 3 katına.
Kalk Şükrü, eczaneler kapanmadan şu ilacı alalım. Bir kaşıntıdan delireceğim oğlum.
Oo, abi dayanamıyorum ben ya. Ne olacak böyle?
Ne oldu Şükrü?
Bütün eczaneler kapanmış Yakup. Nöbetçi eczanede de bit ilacı kalmamış. Ne gülüyorsun oğlum? Abi ben sabah edemem böyle. Çıkalım bütün İstanbul'u dolaşalım. Belki nöbetçi eczanenin birinde buluruz bit ilacını.
Oğlum, saçmalama. Kazandığımız parayı taksiye mi vereceğiz? Sabaha kadar bekleyeceğiz.
Bak ciddi söylüyorum. Bende var. İsterseniz size veririm ama çok para isterim.
Vallahi ben bütün kazandığımızı vermeye razıyım. Ver şu ilacı Yakup.
Şaka lan şaka. Bende de kalmadı.
Ya senin var ya şakana da sana da şimdi var ya. Bak kaşınıyorum zaten.
Çay vereyim mi lan? Bittiler.
Bitti diyor lan bize bu. Kitle kapıyı kitle. Sen kime bitti diyorsun lan? Ha? Ha? Adam
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.